Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla beraber Roblox oynayacağız. Flat flat ekran biraz donabilir. Ha, girdi oyuna. Evet, Survivor.
Aa, Survivor.
Kanka sen ne oldun?
Survivor.
Okey.
Survivor.
Kanka gel buraya, bilgisayar var burada, gel.
Aa, sen
Ekle. Ekle oğlum, ekle.
yanlış yaptım. Yanlış yaptım.
Niye yanlış?
Kaç.
Aa, oyundan çıktı.
Aa, fırsat. Fırsat bu fırsat. Kanka oy verme kanka, gel.
Aa,
Girişe bak. Girişe bak hadi.
yaptım oğlum ben girişi.
Yaptın mı?
Yaptım bile, video birinci dakikaya girecek.
Okay.
Ünlü oldun lan, hadi iyisin gene. Dın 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 dın. Arkadaşlar bundan sonra bu videoya 10 like gelirse Torat'la Tower'a gireceğiz. Birinci olmaya çalışacağız. Bakalım kaçıncı dakikada birinci olabileceğiz.
Abi ben etkinliğe girdim. Ben ama parkurları geçemem. Ben kulede gidelim ya. Kulede ben bir kendimi geliştireyim.
Geliştir
Ama kulede iyi değilim. Onun dışında ben etkinliğe katılıyorum ama etkinlikte kule şeyi yok. Kule parkuru yok. Ondan ben rahatım etkinlikte.
ortadakini seç. Gel.
Okay.
Arkadaşlar bu video ya
Aa dur dur dur. Aa ben için açılmıyor.
açılıyor bende.
Ben de açılmıyor. Oyun bug'a girdi.
Çete lan açılmadı.
Neyse çık.
Ha, açıldı. Girecek şimdi loading. Aa, best. Best olduk.
Ha, sana yardım edeyim.
İkinci turdan best olduk. Vay be.
Kanka ben sana yardım ettiğim gibi değil mi? Senin bana yaptığın yardım ettiğin gibi.
Evet. Lan hareket edemiyorum.
İkimiz de kanka C'yi
Oyun bug'a girdi. Ha, şimdi geldi. Yanlış yap.
Okey dur, bilgisayar arıyorum şu an. Bilgisayar bulamadım. Acaba nerede? Ha camdan girdi.
Gelin.
Aa buldum. Ha yanlış yapacağım. Dur yanlış. Hayır yok, yanlış yapacağım.
Okey.
Hadi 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 çık lan, çık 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 çık.
Evet. Ya yaptım. Yanlış yaptım.
Dın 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 dın.
Hacklemeyi bıraktım.
Dın dın.
Ha gel buraya. Hacklemeyi bıraktım. Ha, en son bilgisayarları verip ben kaçacağım. Onun dışında kanka sen diğerlerini öldüreceğim. Ben de öyle yapacağım. Senin kanka yerini söyleyeceğim.
Okey.
Uf, işte diğerlerini ben öldüreceğim. Aha. Kırmızı. Selamünaleyküm. Lan geliyor. Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Şaka yaptım lan. Diğerleri nerede?
Ha bak böyle bak yapmayacağına sana söz ver.
Kan yapmayacağım, tamam. Bu şakaydı.
Söz ver.
Videodakiler gülsün diye.
Söz ver. Yapmayacağını.
Arkadaşlar bu videoya abone olursanız ve videoya like atarsanız bu videonun devamı gelecek. Bu ilk Roblox videosu.
Ha söz ver yapmayacağım.
Şu an ikinci turdan best olduk.
Ben söz ver kanka yapmayacağım.
Yani
Hayır hayır yapma olmasın şimdi.
canavar olduk ikinci turdan.
Ya ben olsun yarın ya olsun.
Olsun. Ben olmasın demiyorum ki arkadaş.
Ha ben sana kanka yardım edeyim. Kanka sen kanka o işte yanlış olan yerine ya da kanka ben bir gizleyeyim.
Okey. Tabi burada bilgisayar var.
Kanka ben diğer kanka bilgisayarı kanka koruyorum tamam mı?
Tamam.
Ya ben o bilgisayarı koruyorum. Ha, kanka sen geldi. Aa bir tanesi çıkmış. Bir kişi kaldı benim dışımda. İki kişiyiz kanka.
Tamamdır.
Şu an kanka ben bir tane işte o bilgisayarın yanındayım. Eğer kanka buraya gelirse kanka direkt yanlış yapacağım. Sen yakalarsın ardından hemen bilgisayara giderim kaçarım. Sen de aynısını yaparız. Diğerlerini ben yakalarım. Sana bilgisayarı.
Nerede lan bunlar? Gördün mü sen adamı? Arkadaşlar adam yok. Adam yok oldu.
Ekran dondu.
Ne yapayım? <laughs>
Aa merhaba.
Ay.
Merhaba.
<laughs>
Hayır. Ama söz verdim.
Arkadaşlar arkadaşım solucan oldu. <laughs>
Kanka vurma.
Ananı bağladım yanlışlıkla.
Ya.
<laughs>
Ya ya bırak. Bırak dedim.
Arkadaşımı sürüklüyorum ki. Neredesin lan? <laughs>
Ekran dondu.
Bırak ya.
<laughs> Oğlum şaka lan şaka. Gül diye.
Kanka ya.
Şaka lan şaka gül diye.
Kanka geldi ya. Şimdi kanka kayboldum. Nasıl ben sana yardım edeceğim?
Kanka edersin edersin.
Ha?
Şaka lan
Oğlum ekledi lan.
şaka lan şaka gül diye. Oğlum burada yok ki hiç kimse.
Abi bilgisayarı koruyorum. Ben bir bilgisayarı. Sen gelirse yanlış yapacağım.
Okey. Oğlum yok ki adam yok. Yenileceğiz şimdi.
Ha? Sen yine kanka çok uzaklaşma.
Okey. Ben çıkış kapısına doğru hep...
Ay ekledi. Kanka diğer kanka. Tamam ben diğer ekran bilgisayarı koruyorum.
Bir tane bilgisayar eklemiş gördüm. Bir tane bilgisayar eklemiş.
Kanka hacklenmeyen bilgisayarı koruyorum.
Koru.
Gelirse kanka eğer yanlış yapacağım.
Sonra ben onu geri vuracağım. Sonra sen de kaçacaksın.
Bak seri yapma, tamam mı?
<laughs>
İzliyorum.
Degen Berat. Arkadaşlar istek atabilirsiniz. İsteği atana belki bir videoda o da olabilir. Yani. Videoya abone olun ve videoya siz de çıkın.
Belamız.
Arkadaşlar bir de efsanevi Berat Pro Gamer kanalına da abone olmayı unutmayın sakın.
Yallah bak bu kanala bak bu para kanalına da abone olmayan nicklerle bombalanır.
<laughs> Arkadaşlar yapar. Yani yapmaz değil. Lan bu adam nerede? Video 8 dakika oldu ve daha adamı bulamadık.
Oğlum ben 27 yıl
Aa, çıkış kapısı açıldı.
Oğlum lan başka bilgisayar eklemişsin, adam hile açmış. Ha bildir.
Bildir kanka sen. Ben bir tane çıkış kapısına doğru gidiyorum.
Ha, Alex'i kanka bildir.
Bildir kanka sen. Şu an ben şeye bakıyorum.
Bildirdim.
Bildir.
Bildirdim.
Tamam.
Aa ben kanka çıkış kapısı buldum. İkimiz de kaçıyoruz.
Sizin ben.
Ya dur kanka ben sana vedalaşacağım.
Neredesin? Ha dur. Ha.
Vedalaşacağım.
Görüşürüz ya.
Vedalaşacağım abi. Görüş. Vedalaşacaksın.
Kanka vedalaşalım böyle işte.
Kötü niyetli. Aa oyun dışına çıktım.
Oo, buraya dışarı çıktım ya. Ya vurma ya.
Aa kaçtın. Helal olsun be size.
Abi sağ ol kanka.
Helal olsun.
Sağ ol kanka.
Evet kaçlar, game over, yenildik.
Ha, sen kaç kazandın? Ben 22.
Yenildik. Arkadaşlar bir tur daha oynayalım. Sonra artık videoyu kapatalım. Yani çok uzun video olmasın. Öbür türlü izleyenler sıkılıyor uzun video olunca.
Okey. Ha gel. Kanka şu şeyleri seçecek. Sonra parkur.
Kanka ya görüntülü.
Ya ortada gel. Orta. Sen gel parkur yapar. Gel.
Hadi. Ananı zıplamadı.
Bak küfür olacak biliyorsun değil mi? Küfür olursa kanka banlanır senin kanal. O yüzden asla küfür yok.
Evet. Küfür yok arkadaşlar. Küfür desteklemeyin.
Desteklemeyin.
Normal konuşursanız da.
Üç kız benim yanıma neden geliyor?
Ama arkadaşlar sakın Ömer Berat gibi küfür etmeyin.
Lan üç kız, iki kız benim peşimden geliyor.
İnsanlara ana avrat sövmeyin yoksa okuldan atılırsınız.
Aha, aha, aha evin altına girdin. Evin altına girdin. Kızlar beni arıyor. Görev başarılı. Hadi.
Lan oyun kastı. Aa, Survivor.
Ben Survivor.
Best değil misin?
Yanımda bilgisayar var. Aa bilgisayar değilmiş, kapsülmüş. Kaç. Bilgisayar değilmiş o, kapsülmüş. Ona bak. Ay yanında bir tane bilgisayar var. Olamaz, olamaz.
Pearson.
Bir yanında bir tane bilgisayar varmış. Onun yanında da galiba kapsül var. Çok sakat. Ben sakatım ben. <laughs>
Kanka ben bilgisayar bulamadım. Aa birisi yanlış eklemiş.
Aynen.
Sen mi ekledin yoksa?
Koltuğun ucundan.
No. Çıt çıt. Aynen öyle.
İkimiz beraber gezik.
Aha birisi yakalanmış.
Baby, bu bir. Bu bir yakalanmış.
Aa!
Ya Türk ya da bu bir.
Geliyor geliyor.
Nerede? Nerede lan?
Işığını gördüm.
Hii. Ha, Alexa ise? Alexa. Yanık. Adam hileli. Az kaldı hadi.
Aa, dibimde.
No, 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 no.
Bilgisayar bulamıyorum ki ben. Birisi gene yanlış eklemiş.
Galiba benim. Kaç.
Ya deli ya, deli deli.
Çık çık. Ay sus. Mutfağa girdim. Selam.
Frozen oldu adam.
Selamünaleyküm.
Adamı dondurdular.
Doldurdular. Saklan saklan. Arkadan kapıyı kapat.
Gel bilgisayar bulalım.
Tamam sen ekledim bilgisayar.
Oğlum ben bilgisayar bulamadım ki.
Ha gel ben sana bulayım. Ha neredesin? Ha camdan gir. Burada. Tamam ben buraya ekledim. Ekledim.
Bilgisayar yok ki.
Ekledim. Kanka gel. Bak. Ha bak. Yeşil. Ekledim.
Ha eklenmemiş.
Ben de yeşil. Ben ekledim orayı.
Lan eklenmiyor.
Ha ben orayı ekledim. Yeşil.
Oğlum yok, yok ki burada şey.
Koş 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 koş. Hadi kaç kaç.
Ananı.
Nereye kaç? Kanka kapıya girdiğine kadar ben seni kurtaracağım.
Bağlama bağlama. Ha bırak. Abi video çekiyorum. Video çekiyorum.
Ha kanka kapıya girerse kanka gittiğinde kadar bana haber ver.
Ya senin ben video çekiyorum video.
Ha gittiğinde bana haber ver. Ha gittiğinde kadar bana haber ver. Ben seni kurtaracağım. Gözüm patladı.
Gel dibimde duruyor. Dur adama yazıyorum. Video.
Ha gitti mi? Gitti mi?
Gitti gitti. Aa gel gitme mi?
Aa!
Kurtuldum.
Görev başarılı. Kaç. Görev başarılı. Görev başarılı.
Aa bilgisayar buldum.
Aa ben de buldum.
Hackliyorum.
Ana kapıyı kapattık. Sorun çıkmasın.
Aa yanlış ekledim. Aa buraya Aa vuruldum. Kurtar beni Ömer.
Bırak. Bırak.
<laughs>
Kaç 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 kaç.
Geberecek şimdi.
Oğlum ne oluyor lan?
Çekiyor beni. Çekiyor beni. Hayır. Frozen. Kanka çabuk gel.
O kanka ben kanka donacağım.
Çabuk gel.
Ama seni kurtaracağım.
Çabuk gel. Burada hemen çabuk gel. Hızlı hızlı. Gel hemen kurtar kaç. Kurtar kaç.
Dostumu kurtarmazsam olmaz.
Geliyor. <laughs> Ya gene çekiyor ya. Öleceğim şimdi.
Kanka.
Aa bıraktı. Aa bıraktı. Kanka seni bekliyor.
Nerede?
Kanka benim yanımda. Seni bekliyor.
Tamam. Aa! Kırmızı. Seni gördüm.
Kaçtım ben. Dın dın. Check the bad time.
Kanka. O kanka ekleyemediğimiz yere geri git.
Geliyor geliyor.
Gördüm. Kaç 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 kaç.
<laughs> Önümüze çıkıyormuş şimdi. Kanka bir dahaki video korku oyunu olsun mu?
Okey.
<laughs>
Oğlum ekran dondu.
Ömer geberiyor ki.
Ekran dondu, ekran dondu.
Ömer geberiyor ki.
Yanına ay.
Aa bilgisayar buldum.
Dur vermiyorum. Gelmiyor.
Ama eklenmiş. Senin eklediğin bilgisayarın oraya geldiydim. İlk eklediğin.
Kanka ekleyemediğimiz bilgisayarın yanına gel.
Bulamıyorum ki o bilgisayarı.
Zıplıyor.
Ananı.
Oğlum. Bu ne lan? Bu ne lan? Zıplıyor. Kanka onu kanka uzaklaştırmaya çalışıyorum.
Aa görüyorum. Kırmızı ışığı geldi.
Kanka öyle bir şey yaptık ki. Kız benden korktu.
Gel bak bak gel bak. Ben böyle ya gel bak. Ben burada galiba bak kızı görüyorum. Kız burada bana zıplıyor.
Kanka ben şu bilgisayarı ekleyeceğim.
Ben geliyor böyle yaklaşıyorum. Sonra kız arkadan kaçıyor.
Ben bu bilgisayarı ekleyeceğim. Beraber ekleyelim.
Ben de... Tamam yaşam. Abi.
Aa!
Aha oyun aç.
Evet. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bir dahaki videolar için like atıp ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
12'ye kapan.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye. Bye.